Bizi neden buraya getirdin Sulina? Bundan sonra burada yaşayacaksınız. Bak hiç olmazsa bir kulübeniz bile var. Yeter artık Sulina, vazgeç bunlardan.
Evet Sulina, ben burada yaşadım. Biliyorsun burası çok sıkıcı.
Artık sus, yeter. Kes sesini. Bundan sonra yaşamınızı burada sürdüreceksiniz. Alışsanız iyi edersiniz. Birkaç yüzyıl burada kalın da aklınız başınıza gelsin. İyi ama neden anlamak istemiyorsun? Ben sana hiçbir şey yapmadım ki. Kendin seçtin burada yaşamayı.
Boşuna laf anlatmaya çalışma Kulina. Görmüyor musun? Deli bu kadın.
Mavi ormanın keyfini çıkarın. <laughs> Boşuna buradan çıkmaya uğraşmayın. Bu sihirli kalkanı asla aşamazsınız. <laughs>
<laughs>
Ay şu hale bak. Kısılıp kaldık burada. Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ben. Başperi olan sensin. Bir çare bul.
Oyuncaklar onun tarafında olduğu için sihir gücüm kalmadı Şoker.
Aman ne güzel. Şimdi sonsuza kadar burada gül gibi yaşayıp gideriz artık.
Ya burada bakımsızlıktan çirkinleşirsem ölürüm ayol, ölürüm.
Ha, sana inanamıyorum Kulina. Sana inanamıyorum Kulina.
Ah! Ay şuradaki otlardan güzellik kremi mi yapsam acaba? Soğuktan yüzüm çatladı.
Sen güzelliğinden başka bir şey düşünmez misin?
Sus bakayım. Buradan çıkınca bu küstahlığın hesabını vereceksin bana Şoker.
Sahi Kulina, buradan nasıl kurtulacağız?
Bilmiyorum. Gerçekten bu kez bilmiyorum.
Sonsuza kadar burada seninle mi yaşayacağım yani? Daha şimdiden karı koca gibi kavga etmeye başladık bile.
Sulina sevgili oyuncaklarıma kim bilir neler yapıyordur şimdi.
O kadın deli. Düpedüz deli. Uf.
Of.
Ay, ay burası gerçekten de anlatıldığı kadar korkunçmuş. Ay, bu kocaman ormanda ben onları nereden bulacağım? Kulina! Kulina! Şoker! Şoker! Anneciğim! Ay!
Aha! Ayol yavaş, kızarttın ellerimi. Zaten el kremi falan yok burada.
Ne yapalım? Vakit geçsin diye sen istedin oyun oynamayı.
Delirmemek işten bile değil. Sıkıntıdan patlayacağım burada. İkide bir de başımıza belaları açarken kafan çok güzel çalışıyordu. Şimdi de kullansana o şeytan zekanı.
Bu Sulina aklımı başımdan aldı. Deli bu kadın. Beynim durdu adeta.
Kulina! Şoker!
Gorfo, Gorfo, Gorfo
Gorfo!
Neredesiniz?
Gorfo!
nerede? Gorfo!
Gorfo!
Kulina!
Ah, ah.
Ah, sonunda buldum sizi. Ay, bu da ne?
Sulina bizi buraya hapsetti. Hadi Gorfo, bir şeyler yap da kurtar bizi.
Ben mi? E, ama nasıl?
Bilmiyorum.
Ay, ben de bilmiyorum.
Demek oyuncakların hepsini köleye çevirdi, öyle mi?
Hı hı.
Bu kadın gerçekten çok akıllı.
Ee?
Saçmalama, kendine gel Şoker. Burada kapana kısıldık, elimiz kolumuz bağlı. Onu durdurmanın bir yolu olmalı.
Hemen, hemen. E, biliyor musunuz işi bitince tüm oyuncakları çöplüğe atacakmış. Dünyadan yeni oyuncaklar getirecekmiş.
Bu kadar da fazla ama.
Aa,
Elimizde bize yardım edecek çizgi karakterden başka hiçbir şey yok.
kalbimi kırıyorsun ama. Şoker, ben buralara ne zorluklarla geldim biliyor musun?
İyi halt ettin. Hadi bakalım kurtar bizi o zaman.
Aa, e, sana da yaranılmaz zaten.
Kurtarabiliyor musun?
Ay kesin kavgayı.
He.
Ah, aklıma bir şey geldi galiba.
Aa.
Bu tür kalkanların tam tepesinde içeridekiler nefes alsın diye boş bir bölme olur.
He. Aa.
Hatırlarsan ben de seni bir iki kere böyle bir şey hapsetmiştim.
Hatırlamaz olur muyum? Hiç aklımdan çıkmıyor ki.
Şoker, bak şimdi yukarı doğru tırmanırsan buradan kurtulabiliriz.
<laughs>
İyi de nasıl tırmanacağım oraya?
Gorfo, hadi bir sarmaşık bulup şu bölmeden aşağı atar mısın?
He. Benim için çocuk oyuncağı.
Hah, nihayet uçabilmem bir işe yaradı.
Aa.
Ah,
<laughs>
İşe yarar mı?
yarar.
Hadi sene beceriksiz.
Tamam.
Sarkıt şu sarmaşığı.
E, tamam tamam. Ben şimdi uzun bir sarmaşık arıyorum burada. Biraz bekleyin canım.
Doğruca kütüphaneye git. Kırmızı kocaman bir kitap göreceksin. O kitabın bin altı yüz yetmiş ikinci sayfasını aç. Orada bir iksir tarifi göreceksin. Tarife göre iksir yap ve bütün oyuncaklara teker teker içir. Onlar Sulina'nın etkisinden kurtulduğu anda ben yine eski gücümü kazanıp buradan çıkabilirim Şoker.
Sen hiç merak etme.
Buldum buldum. E, şimdi uzatıyorum, bekle.
Ay söylediklerimi sakın unutma Şoker.
Tamam. Gönder.
E, tamam.
Gönder gelsin.
E, işte.
Hah, sen rahat ol Kulina. Tamam. Gönder.
Tamam.
Unutma, bin altı yüz yetmiş ikinci sayfa.
<laughs> Bunu yapacağımı düşünmüyorsun değil mi Kulina?
Neler söylüyorsun Şoker?
Bunu tahmin etmeliydim dönek.
Kendimi senin için tehlikeye atacağımı düşünmüyorsun herhalde. O aptal oyuncaklar da beni hiç ilgilendirmiyor. Au revoir. Adios. See you again. Auf Wiedersehen. Ciao ciao. Tschüss. Arrivederci. Maselami. Yani kısacası hoşça kal Kulina. <laughs>
Yazıklar olsun sana Şoker.
Çekil şuradan be.
Ay.
<laughs> İstesem de bundan daha güzel bir durum ayarlayamazdım. <laughs> Bye bye. Bye bye. Bye bye. <laughs>
İşte şimdi mahvolduk.
Seni ve oyuncaklar dünyasını kurtarmak için elimden geleni yapacağım Kulina.
Alacağın olsun Şoker. Bu kadarını da beklemezdim. Ben ne yapacağım şimdi? Kendim için değil, zavallı oyuncaklarımı düşünüyorum. Ah, ah, Gorfo, başardın demek. Ah, bekleyin sevgili oyuncaklarım, sizi kurtarmaya geliyorum. <laughs>
İyi ama bunu neden yapıyor?
Ee,
Deli de onun için.
Peki Kulina nerede şimdi?
ay sahi Kulina'yı unuttum.
Ben üzerime düşeni yaptım.
Sana çok teşekkür ederiz Şoker. Hayatımızı kurtardın.
Evet.
Çok teşekkür ederiz
Çok teşekkür ederiz Şoker.
Teşekkür ederiz.
Şoker. Ah Kulina.
Aa, çok Kulina.
Kulina, Kulina Şoker iksiri yapmak için geri döndü biliyor musun? Herkes onun sayesinde kurtuldu. O bir kahraman.
Ah, gerçekten gözlerim yaşardı Şoker.
İyi misin Yüce Kulina? Seni çok merak ettik.
Sulina bizi ne hale getirdi gördün değil mi?
Ee,
Senden bile korkar olmuştuk.
Bize kızmadın değil mi Kulina?
Hiç kızar mıyım? Bunların hepsi Sulina'nın oyunuydu.
<laughs>
Şoker sana.
Tamam tamam. Teşekküre gerek yok. Sana iyilik olsun diye yapmadım zaten. Sırf Sulina'ya gıcık olduğum için.
ee.
Ha, bir de şu ukala elektronik oyuncakların geleceğini duyunca canım sıkıldı.
Ne olursa olsun sen yine de bir kahramansın Şoker.
Ay, ay.
Evet.
E, e, bir bu eksikti.
Sen bir kahramansın Şoker.
Tamam, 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 uzatmayın be.
Evet. Evet. Yaşa Şoker.
O kadar da iyi biri değilim. Abartmaya gerek yok. Of, sıkıldım ben bu ilgiden. Ben gidiyorum. Heh.
Ah.
Kulina, Kulina seni çok seviyoruz.
Seni çok özledik.
Kulina, çok seviyoruz seni.
Seni çok seviyoruz.